Saat kaç oldu acaba? Herkes merak etmiştir.
Birileri kesin fark etmiştir bizim yokluğumuzu.
Sen baygınken Cenk aradı.
Tamam işte. Cenk bana ulaşamayınca merak etmiştir. Hatta eve gitmiştir, ben orada değilim. Belki şu an polisin bile yanında olabilir. Cansu bak, Cenk bunun peşini bırakmaz, bulur bizi sonunda.
Azra, bu senin evin anahtarı değil mi? Peki kayıt nerede? Gittiğimde çok aramayayım değil mi?
Benim kayıttan falan haberim yok.
Yok işte bilmiyor kız, anlamıyor musun?
Öyleyse daha fazla ısrar etmeyeyim. Neden yalan söylüyorsunuz değil mi?
Ya USB'yi aldın zaten. Niye Azra'yı tutuyorsun burada? Bırak gitsin.
Cansu.
Maalesef yapamam. Çünkü ben ihtiyatlı bir insanım.
Şurası. Mavi kapılı olan yer.
Sen şimdi arabada bekliyorsun, ben gidip bakacağım. Eğer yanlış bir şey yapmış ol, cezanı ağır keserim.
Yemin ederim doğruyu söylüyorum abi. Bırak artık beni gideyim. Gösterdim işte sana.
Ne yapıyorsun sen?
Cansu.
Düşündüm ki Azra'nın eve gidelim bir bakalım. İkinci bir kayıt var mı diye. Bulursak sileriz. Hem böylesi daha garanti olur değil mi? Şimdi sen benimle gelirsin. Azra da burada bizi bekler.
Tamam. Tamam ben zaten seninle geleceğim. Azra'yı burada tutmanın bir anlamı yok. Bırak gitsin.
Neden bırakayım? Polise gitsin diye mi?
Ya tamam delili vereceğim.
Ha. Bir delil var yani.
Evet, bilgisayarda. Önceden söylediğim doğruydu. Şimdi beraber gidelim. Bilgisayardan o kaydı silelim. Sen de sonra bizi bırak.
Cansu, niye hala yalvarıyorsun ha? Neden bırakayım? Yakalanmak için mi? Aptal mıyım ben? Şimdi bak, sakın bir uyanıklık yapma. Kardeşine zarar gelsin istemezsin değil mi?
İçeride olduğunu biliyorum, aç şu kapıyı.
Cenk!
Sakın sesini çıkartma. Yoksa burada katliam olur.
Aç şu kapıyı yoksa kıracağım. Aç şu kapıyı yoksa kıracağım.
Sakın bir kahramanlık yapma Cenk. Defol git. Bir delilik yapma Azra.
Efendim babaanne.
Hasan Mert'i aldı konağa getirdi ama bu saat oldu Azra'dan hala cevap yok. Bu kız normalde kardeşini ihmal etmez. Telefona da cevap vermiyor.
Babaanne aradım, ben de ulaşamadım. Evine gittim hatta bulamadım, evinde de yoktu. Kesin bir şey oldu ya, yoksa bana dönerdi o. Tamam. Tamam ben geliyorum hemen. Neredesin Azra sen, neredesin ya?
Buradayım Cenk. Buradayım.
Tamam. Gidiyor.
Bana bak. Kimse yok bu evde.
Abi vallahi buradaydı. Benim bildiğim yer burası.
Sen beni kandırmıyorsun değil mi?
Abi vallahi doğruyu söylüyorum. Yüzüğü buradan aldım ben.
Hey.
Azra. Azra uyan, yalvarırım uyan. Aç gözünü hadi. Azra. Azra bekle. İkimizi de kurtaracağım buradan. Nerede bu anahtarlar ya? Nerede bu anahtar ya? Bulmam lazım onu, bulmam lazım ya.
Cansu kaç!
Cansu!
Cenk neredesin? Cenk neredesin? Cenk!
Cansu.
Cansu.